Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Küçük yaşta olanlar izlemesin. <clears throat> Yanımda kuzenim var. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle size suratını göstereyim şöyle.
Merhaba. <laughs> Tam tam yeter.
<laughs>
Arkadaşlar ben 8 yaşındayım, Granny izliyorum.
Oo, çok korkunç. Çok korkunç Ali.
Yani abi son 5 şansım 5, bu oyunu ben biliyorum, sadece bir şey biliyorum bu oyunda. 5 şansımız var. 5'ten sonra bir daha oynayamıyoruz.
Hadi canım. Oo, çok korkunç. Sesi korkunç zaten kendisi de korkunçtur.
Evet. Abi.
Aa, gün bir diyor.
İşte gün 5'te ölürsen eğer biter oyunu.
Birinci gün. <sighs> Ay Ali.
Ay abi çok korkunç. Ben de oynayacak mıyım?
Oynarsın oynarsın. Şu tablonun orada bir şey var mı?
Oy abi çok güzel.
Aha, yanlışlıkla düşürdüm. Geri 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 geri.
Sesi geliyor bu yana. Sesi geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Bir yana sesi geliyor.
Ne olur ne olmaz saklandım ama ben.
Eğer ses, kapı sesi falan çıkarsa Granny gelebilir. Ve ev
Aa, geldi. <gasps> Kadına bak.
çok korkunç. Oğlum çok korkunç oğlum.
Videoyu durduruyorum. Bakmayın, sakın bakmayın. Arkadaşlar çok korkunç olduğu için hemen videoyu durdurdum.
Arkadaşlar. <laughs> Abi çok korkunçtu.
Görmeyin diye. Ama başka seferlerde durdurayım mı?
Normal o hayır.
Tam durdurmayayım.
Hayır. Bu arada son 4 şansımız kaldı.
Tamam, ben bu odadan çıkacağım.
Bu arada ses çıkararak ilerleyebilirsin. Ses çıkarmazsan ilerleyemezsin ses çıkarmazsan. Yani bu arada saklan.
Şunu düşüreceğim ben.
Saklan saklan.
Aa, yanlışlıkla düşürdüm.
Bir yerden çıkma sakın, tamam mı?
Tamam. Çıkıyorum Ali.
Bak ben sana.
Geldiği anda çıkacağım.
Çıkma. Çıkma.
Çıkıyorum.
Şansın biter, bir daha oynayamazsın.
Ha, tam çıktım girdim geldi.
Hayır hayır hayır.
Hayır be, görme bizi.
Hayır hayır.
Sobasında bizim kanımız kalmış. Tüh, senin suratında tipsiz.
<laughs> Oğlum korkma.
Oy, çok korkunç.
Uy, ay. Ne yapıyorsun?
Aha, tuzak koydu oraya.
Ne? Biz şimdi nasıl çıkacağız? Saklan.
<laughs>
Sana da bak. Oo, çok komik.
Ayla.
Ay.
La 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 la.
Ne yapıyorsun?
Allah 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 Allah.
Ay, ay.
Allah Allah. <laughs> Gördü galiba.
<laughs>
Görmedi mi?
Abi duyma, açlığını gördüm. Oy.
<laughs>
Oğlum bu arada
Ben bak şuraya gideceğim Ali ben. Şu odaya gireceğim.
dur.
Tamam. Çıkacağım, dur la dur dur. Kırık bak orası kırık biliyor musun? Ay.
Kaç kaç kaç.
Girdim. Ses mi çıktı la?
Bak ses çıktı, ne olur ne olmaz. Yani çok iyi.
Dur la durdurma durdurma bir şey olmaz. Ha, şu. Bir şey olmaz Ali'cim.
Abi.
Allah Allah ses çıktı.
Biz ne hallere bulaştık?
Geliyor galiba çünkü ses çıktı. Bak.
Anne. Dur kapatmasın.
Kapatma lan kapıyı. Ha tamam. Yok etti daha iyi. <laughs>
<laughs>
Abla keltoşlaşmış sinirden.
Evet.
La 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 la.
Benim babamın eski haline benziyor he.
Görmüyor beni. <laughs>
Babanın eski hali başkaydı da çok çok bayağı fark vardı hatta.
O gir Ali gir gir gir. Annen izleyecek ha, baban da izleyecek.
Tutun. Neyse ben oyun olursa ben korkmam da film olursa çok da bana gösterme.
Aha takılıyorduk aslında.
Oy.
Aa Granny şimdi dibimize girecek Ali. O buraya gelecek Granny.
Şimdi de seni yakalayacak. Oğlum bir şey.
Aa Granny işte altta altta altta. Şimdi yukarı çıkacak.
Korkuyorum.
Gelirsin.
Bir de at.
Konuşuyor bak konuşuyor. What diye bir ses geldi.
I see you. Hide and seek.
Aa tuzak bıraktı bak şuraya tuzak bıraktı.
O 30'a değersen hem ses 30'a değersen hem ses çıkar hem de takılırsın. Çok.
En iyisi bizim bu oyundan çıkmamız şaka şaka.
<laughs>
Korkma la bir oyun alt üstü.
Evet, silip tekrar oynayabiliriz. Tabii hesabımız giderse.
Tamam hadi devam edebiliriz.
<laughs> Ay.
Aa tuzak bırakmış merdivenlere.
Çok korkunç bu arada oyun. <laughs> Sen oynadığında böyle oynadın.
Hammer.
Anahtar lazım. Şu an
Şu tuzağa geçmeden geçecek şuradan.
buralar Granny'nin en çok gezdiği yer buralar. Yani. Buralarda dikkat et, çok geziyor bu buralarda.
Hatta söyleyeyim. Bu arada Ahmet OS yaşında 11, ben 8, 12 mi ben?
12 12 ne 8? Evet.
Oy. Ben o zaman <laughs> yandık.
Aa geliyor Granny.
Ben yandım lan. Arkadaşlar.
Granny geldi.
Ben oyun tür şeylerden korkmuyorum. Bu arada film olursa ben kaçar. Hakikaten film olursa ben kaçarım ama oyunlardan çok da değil yani.
Harry Potter diye ki.
<laughs> Dur şu video bitsin ya.
Üf çıkıyor bana. Öldür. Öldür.
Sonra bye.
Öldür la beni. Şaka yaptık la.
<laughs>
Damat.
Granny diyor ki ne geldi bu eve, sıçan mı geldi?
Granny.
<laughs>
<laughs> Biliyor ama bizim kaçtığımızı.
Ulan al.
Geldi. Bakma. Bakma.
<laughs>
Dilsiz geldi. Bakma Ali. <laughs>
Çok kendine oldu arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar çok iyi geldi Allah.
Videoyu izleyeceğim. Yemin ederim ki nasıl görüntü olduğunu videoyu izleyeceğim. Yemin ederim ki.
Lan ne oluyor? Tarayıcı ne la?
Onun video yazılı oldu. Video yazılı oldu.
Yeter bence bu kadar video. Hayır silme de şunu. Heh.